Onur Koleji'nden merhaba sevgili öğrenciler. Bugün matematik dersimizde kesirler konusunu ele alacağız. Kesir, bir bütünün eş parçalarından birini veya birkaçını gösteren sayıdır. 3 bölü 4 kesri. 3'e ne diyoruz sevgili öğrenciler? Pay. Kesir çizgisi payda. Şimdi 3'e bakalım. Pay. Pay diyoruz ya. Pay, bütünün eş parçalarından kaç tanesinin alındığını gösterir. Demek ki bir bütün parçalara bölünüyor ve o parçalardan kaç tanesinin alındığını bize ne yapıyor? Gösteriyor. Payda ise bir bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü belirtir. 4'te 3. 4 parçadan 3'ü alınmış. Resimdeki görsele baktığımız zaman dikdörtgenimize 1, 2, 3, 4 parçaya bölünmüş. 3 tanesi ne yapılmış? Alınmış. 4'te 3 diye okuyoruz. 3 bölü 4 yazıyoruz. 4'te 3 diye ne yapıyoruz? Okuyoruz. <clears throat> Umut, Ulaş ve Esen aşağıdaki pastayı yemişler. Bütün pasta 9 bölü 9 yani bir tamdır çocuklar. Tam pasta. Bakın. 3 kişi. Umut, Ulaş ve Esen değil mi? Şimdi Umut iki parçasını yemiş. 9'a bölünmüş. İki parçasını yemiş. Ulaş 3 parçayı yemiş. Esen de bir parçasını yemiş. Şimdi Umut, Ulaş ve Esen'in yediği pastalar bütün pastadan alınmış parçalardır. Dolayısıyla yedikleri parçalar bütünden daha küçüktür. İki parçasını Umut yemiş. 3 parçasını Ulaş yemiş. Bir parçasını da Esen yemiş. Demek ki 6 bölü 9'u ya da 9'da 6'sı pastanın ne yapmış? Bitmiş, tükenmiş. Afiyet olsun. Bir bütünden ayırdığımız eş parçalardan her birine çocuklar birim kesir adını veriyoruz. Egemen, Gökçe ve Yusuf bir tam simidi paylaştılar. Tam simit bakın. Çıtır çıtır bir simit değil mi? 3'te birini, 1 bölü 3'ünü Egemen, 1 bölü 3'ünü Yusuf, efendim 1 bölü 3'ünü de kim almış? Gökçe almış.
Egemen, Gökçe ve Yusuf'un bir tam simidi eşit olarak paylaştılar. Böylece her bir simidinin 3'te birini yedi. Her üçü de birim kesir kadarını. Yani payı 1 olan kesirlere ne diyoruz sevgili öğrenciler? Birim kesir diyoruz. İşte burada 1, burada 1, burada 1. 3. Aşağıdaki parçaların kaç eş parçaya bölündüğünü inceleyelim. Bu da sevgili öğrenciler fıstıklı pasta, biliyor musunuz? Belki bazılarınız bunu çok seviyor. Belki çikolatalı sevenler var içinizde. Bilemiyorum. Tam fıstıklı pastamız ortadan ikiye ayrılmış. Yani 2'de 1 değil mi? 1 bölü 2 yazıyoruz. 2'de 1 yani yarım. Tam ortadan ikiye ayrılmış. Bir bütün fıstıklı pasta iki eş parçaya bölünmüş. Bu da çikolata pasta çocuklar. Fıstıklı pasta bölünmüş, bir parçası alınmış. Bu da çikolatalı pasta sevgili çocuklar. Bu da 3 parçaya bölünmüş çikolatalı. Sanırım çikolatayı sevenler, çikolata pastayı sevenler daha fazla. Öyle mi? 1 bölü 3, 1 bölü 3, 1 bölü 3. Aşağıdaki şekillerin birim kesir kadarı boyalı olarak gösterilmiştir. Bakın şeklimiz 10 parçaya bölünmüş. Bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 parça. 10 parçadan bir tanesi alınmış, yani taranmış. Görüyorsunuz değil mi? Boyanmış. Burada da kesirimiz ne yapmış? 100 parçaya ayrılmış. Ben 100 parçaya ayrıldığını nereden biliyorum? Paydadan biliyorum çocuklar, paydadan biliyorum. Burada 100 tane karecik var ve onlardan bir tanesi, sadece bir tanesi şu kırmızı boyayla ne yapmış? Boyanmış. Şimdi birazcık soru çözelim. Sınıfımızdaki öğrencilerden 1 bölü 6'sı, yani 6'da 1'i 1 bölü 6 yazıyoruz. 6'da 1 okuyoruz. Buna dikkat edelim. Gözlük takmaktadır. Sınıfımızda 30 öğrenci olduğuna göre gözlük takan öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi ne yapacağız önce? 30'u böleceğiz paydaya. Paydamız kaç? 6. 3'ün içerisinde 6 yok. 30'un içerisinde 6. 5 kere. 5 kere 6 30. 5. Yani 6'da 1 dediğine göre biz bunu 1 ile de çarptığımız zaman yine aynı sonucu bulacağımız için değişmeyecektir. 5 öğrenci gözlük takmış, takıyormuş, takıyormuş.
Şimdi gelelim ceviz sorusuna. İkinci sorumuz ceviz. 24 cevizin 4'te 1'i kaç ceviz eder? Bakın çocuklar, burada yine paydaya bakıyoruz. Bir payda eğer 4 ise efendim o nedir? Bize çeyreği anlatmaktadır. Yani 24 cevizin çeyreği kaç ceviz eder? Bakın burada bize bir ipucu vermiş. Ne yapacağız? Yine 24'ü efendim böleceğiz paydamıza. 2'nin içerisine 4 yok. 24'ün içine 4, 6 kere 6 kere 4, 24. Yine bu şekilde yine yukarıda yaptığımız gibi payla da çarpmamız lazım. Aynı sonuç çıkacak. Biliyorsunuz bir sayıyı 1 ile çarptığımız zaman aynı sonucu ne yapıyoruz? Buluyoruz. Şimdi burada da 6 ceviz eder. Bu birimleri yazmaya çok dikkat edelim sevgili öğrenciler. 3. 56 bilyenin 8'de 1'i. 8'de 1'i ne yapacağız? Hemen 8'e böleceğiz. Kırmızı olduğuna göre kaç kırmızı bilyen vardır? 56 bölü 8. 5'in içerisinde 8 yok. 56'nın içerisinde 8 kaç kereydi? Çarpım tablosunu hatırlayalım. 7 kereydi değil mi? 7 kere 8 56. 7 yine 7 ile de 1'i çarpalım. Aynı sonuç verecek. 7 kırmızı bilyem var. Dördüncü sorumuz biraz daha farklı. Burada dikkatinizi biraz daha lütfen yoğunlaştırın. Kitabımın 3'te 1'ini okudu. Kitabım 66 sayfa olduğuna göre kaç sayfa okudu? 66. Ne yapacağız? Paydaya böleceğiz. 6'nın içi 3, 2 kere. 2 kere 3, 6. 6'nın 3'ünü 3, 2 kere, 2 kere 3, 6. 22 sayfa okutmuş. 7. Zeynep 35 tane boya kaleminin 5'te birini arkadaşına verdi. Zeynep arkadaşına kaç tane boya kalem vermiştir? Yine paydaya bakıyoruz. 35'i 5'e böleceğiz. 3'ün içerisinde 5 yok. 35'in içerisinde 5. 7 kere 5 35. Yine çarptığımız zaman aynı sayıyı buluruz. 7 boya kalemi ne yapmış? Vermiş.
Benim yaşım babamın yaşının 7'de 1'i kadardır. Babam 35 yaşında olduğuna göre benim yaşım kaçtır? Yine bu soruyu da aynı şekilde ne yapabiliriz? Çözebiliriz sevgili öğrenciler. 35'i 7'ye böleceğiz. 3'ün içerisinde 7 yok. 35'in içerisinde 7. 5 kere 7 35. 5 yaşındayım diyor. Problem. Bir manav 81 limonun 9'da birini sattığına göre kaç tane limon satmıştır? 81 böleceğiz paydaya sevgili öğrenciler. 8'in içerisinde 1 yok. 81'in içerisinde 9. Biliyorsunuz 9 kere 9 81. 9 limon ne yapmış? Satmış. Kümesteki hayvanların 9'da 1 civcivdir. Kümeste 45 hayvan olduğuna göre civcivler kaç tanedir? 45'i yine böleceğiz 9'a. 4'ün içerisinde 9 yok. 45'in içerisinde 5 kere 9 45. Dikkat ederseniz bu ikinci işlemleri sadece sizin öğrenmeniz için yapıyorum. Aslında çarpmamıza gerek yok. Çünkü bir sayıyı 1 ile çarptığımız zaman yine aynı sonucu elde ederiz. Şimdi burada 45 hayvan olduğuna göre civcivler kaç tanedir? Ne yapacağız? İkinci bir işlem daha yapacağız. 45'ten de 5'i çıkaracağız. 40 tane diğer hayvan varmış değil mi? Diğer hayvan. Ama bizim cevabımız şu olacaktı. 5. 9. 72 tane çiçeğin 2'de 1 satıldı. Satılan çiçek sayısı kaçtır? Buna dikkat ediyor musunuz çocuklar? Payda kaç? 2. Yani yarım. 72'yi 2'ye böleceğiz. 7'nin içerisinde 2. 3 kere 2 6. 12'nin içerisinde 2. 6 kere 2 12. Yarısı 72'nin yarısı kaçmış? 36'ymış. 36 çiçek sayısı. Birimi yazmak çok önemli çocuklar. 10. 63 sayfa kitabın 3'te 1'ini okuduğuna göre kaç sayfa kitap okumuş olurum? 63'ü 3'e böleceğiz. 6'nın içerisinde 3, 2 kere 3, 6. 3'ün içine 3, 1 kere 3, 3.
21 sayfa kitap okumuş. Kitap okumuş olurum. Bir dersimiz daha burada sona erdi. Bir başka derste görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.